Bana sokup verir misin?
Tamam, verebilirim.
Bana da ver.
Tamam, ver değil. Bana verebilir misin? Su verebilir misin? Söyle.
Bana verdin.
Söyle, söyle bakayım. Su verebilir misin?
Dur verebilir miydim? Verecek.
Veririm.
Verecek.
Evet. Evet. Buyurunuz.
Verecek.
Ha, evet.
Şu bitti.
Su bitmez. Merak etmeyin. Olur mu tatlım? Yavaş yavaş suyunu içiyorsun. Hiç öyle vurmaz Dağhan. Dağhan vurmaz. Bak Dağhan çok güzel suyunu içer. Batuş da çok güzel suyunu içer.
Bu ev yapımı dondurma güzel miymiş Batuş?
Hadi yalıyor yalıyor.
Bunun adı bize. Bitti gidiyor.
Şimdi dondurmalarını yalıyorlar.
Ama biraz ama biraz bir eklemek gerek.
Dondurmayı mı yorumluyorsunuz? Afiyet olsun Batuş.
Ondan sonra dolara gelir. Şimdi bak şimdi bitti dondurma.